İyi günler arkadaşlar. Bir önceki videomuzda sisteme nasıl kaydolunur ondan bahsetmiştim. Şimdi peki biz sisteme kaydolduk. Neydi sitemiz? Lets Have Cash. Yani yatırım yaparak kazanç sağladığımız sistem, site. Peki biz bundan kazanç sağlayacağız fakat sitenin bize vermiş olduğu önceki videomda site 10 dolar veriyordu. Şimdi ise sistem değiştirdi. Hani daha fazla kişiye ulaşmak adına deneme olaraktan bu miktarı 30 dolara çıkardı. Şimdi peki biz sistem zaten bunu belli bir deneme sürecinden sonra bizden geri alacak. Onu biliyoruz. Peki biz bundan daha fazla kazanç sağlamak için ne yapıyorduk? Paketler alıyorduk. Doğru mu? Nedir? Double paket, Hot Patch paketi, Bitmining paketi. Gelelim şimdi biz bu paketleri alacağız fakat hesabımıza parayı nasıl aktaracağız? Biraz ondan bahsedeceğim. Hesabıma geçiyorum. Şu an buradaki miktar az olabilir, gözükebilir. Çünkü bayağı çekim yaptım. Farklı sitelerde de ödeme aldığım için. Neyse gelelim. Deposit yani diğer ödeme işlemcilerinden parayı bura sayesinde sitemize aktaracağız. Daha sonra withdraw bölümünden de paramızı istediğimiz yere çekeceğiz. Gelelim. Deposit bölümünde mesela burada ne diyor? Minimum 10 dolar isteyebilirsiniz. Yani buraya çekeceğiniz tutar minimum 10 dolar olmak zorunda. Mesela diyelim ki biz 10 dolar çekelim. Ne yapayım mesela Solid Trust Buy'den seçtiğimiz zaman submit diyorum. Bize ne hata verdi? Ha, tamam, bunu kullanmıyormuş. Tamam, biz EgoPay diyelim. Submit diyorum. Evet, direkt kesecek. Bundan sonra bizi siteye yönlendirecektir. Confirm diyorum. Bizi direkt EgoPay'ın sitesine gönderdi. Artık hani birçok kişi işlemcilerini bu şekilde kullanıyor. EgoPay, PayPal, Payza bu şekilde kullananlar var. Bu şekilde mesela e-mail adresimizi ve şifremizi girdiğimiz zaman daha sonra bizden gerekli miktarı çek diyecek. Next, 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 tamam dediğimiz zaman bizden hesabımızı çekecek. Şu an bu deneme amaçlı olduğu için bu şekilde anlatıyorum. İleriki zamanlarda hani buralarda büyük meblağlar olacak. O zaman hani gerçek bir şekilde nasıl diyeyim, hani hesabımda nedir? 20 dolar olacaktır. Bunun 10 dolarını çekecek, yani çekmiş olarak çekerken göstereceğim. Sitemize geri dönüyorum. Yatırımlar, cash. Evet, ikincisi Perfect Money. Bunu ben kullanmadım. Bitcoin var. Bunu daha sonra, yani diğerinden sonra göstereceğim. Payeer ve OkPay var. OkPay'da kullanmadım. Benim kullandığım Payeer, Bitcoin, EgoPay, Solid Trust Pay. Tabi bunun yani ödeme isterken şey yapmıştım. Birincisine kullanmıştım. Şimdi izin vermedi. Neyse, onu bilmiyorum sıkıntısını. Gelelim Payeer. Payeer'den de aynı şekilde 10 dolar isteyelim. Submit diyorum, yine aynı şekilde. Confirm diyorum. Bu da aynı şekilde Payeer hesabına ulaşıyor. Gördüğünüz üzere ekstradan bir kesinti yapmıyor. Mesela kesinti olmuş olsa şu bölümde, yani şurada bizden kesintisini istemiş olurdu ve o şekilde isteyecektir. Mesela nedir? Payeer olaraktan 0 komisyon alıyor. Farklı bir cüzdana çektiğimiz zaman, işlemciye çektiğimiz zaman %2 komisyon alıyor. Bu şekilde biz Payeer hesabımıza giriş yapmış olduğumuz zaman otomatik bunu next next ileri diyerekten tekrar hesabımıza çekebiliyoruz. Diğer şeyi de göstermek gerekirse, diğer üçüncü bir şeyimiz Bitcoin. Bitcoin şu an nasıl desem yeni yeni gelmiş bir şey ama zamanında, yani ileriki bir zamanda benim tahminim 1-2 sene sonra Amerika'da yani dolar kurumu desem, altın kurumu desem ondan daha fazla olacaktır. Çünkü bundan 2 sene önce bir Bitcoin'in tanesi 150 TL idi. Şu an bir Bitcoin toplamda 763 TL. Dün 763 TL'den Bitcoin almıştım. Ondan biliyorum. Belki şu an 770 TL olmuş olabilir. Neyse, 10 dolar Bitcoin çekmek istiyorum. Submit diyorum. Confirm diyorum. Bana burada bir şey veriyor. Diyor ki 10 dolar karşılığında sen diyor Bitcoin olarak bu kadar Bitcoin benim hesabıma göndereceksin. Peki Bitcoin hesabı nedir? Bitcoin adresi budur. Bizim hani Gmail adresimiz, Hotmail adresimiz gibi onun da bir adresi var. Buradan direkt şey var mesela. Şuradan göstereyim arkadaşlar size. Hatta canlı da olsun. Neredeydi o? Bir Bitcoin. Buradan direkt giriş yapıyoruz. Ben üye olmuştum. Şimdi benden telefonuma kod gelecek. Gireceğim, açılacak. Bekliyorum. Tamam, geldi. Şifremi giriyorum. Devam diyorum. Evet, hesabımıza Bitcoin gelmiş. Hatta düşmüş de, Bitcoin şu an düşmüş. 760 almıştım. Şu an 754. Bu inip çıkabilir. Ben Bitcoin'in nasıl desem 860 TL olduğu zamanlarda gördüm. İlerleyen seviyelerde daha da yükselecektir. Hani tahminim demiştim ya, bundan 2 sene önce şu kadar fiyattaydı. Bundan 2 sene sonra hani minimum 1700-1800 olacağını tahmin ediyorum. Buradan da yatırım düşünebilir aslında. Hani düşükken alıp daha sonra yükselince çekmek gibi.
Burada attığımda TL hesabım vardı. Nedir? Buradan işte alış yatırma vesaire, yani bu sitenin detayından nasıl Bitcoin alınır, nasıl satılır vesaire bunları öğrenebilirsiniz. Hatta bunun üzerine tekrar bir videoda çekebilirim. İsterseniz tabii ki. Neyse. Peki biz ne oldu bir de? Bu adrese bunu ne yapıyoruz? Kopyala diyoruz. Daha sonra ne yapacağız? Mesela Bitcoin göndereceğiz değil mi? Yatırma, çekme. Yani Bitcoin çek diyoruz mesela. Demiş Bitcoin gönderecek adres. Bu adresi buraya yapıştırdığımız zaman CTRL V diyerek yapıştırdım ben. Daha sonra bizim ne kadar istiyor? Mesela şurada ne kadar istemiş? 0.0 bu kadar istemiş. Ben hemen bunu kopyalıyorum. Bu kadar. Daha sonra bizim hesabımızda ne kadar var? 0 nokta bu kadar bir hesap var. Yani bundan bize düşecek. Kesintisi de şu kadar. Yani bu TL bazında bir kuruş gibi bir şey yapıyor. Evet, hesaplamıştım. Bir kuruş sizden kesinti alıyor. Bu da bir şey değil yani. BTC çek dediğimiz zaman toplam içerisinde 2 saat içerisinde, yani en geç 2 saat içerisinde adresi göndermiş oluyor. Burada zaten öncesinde uyarı veriyordu. Şimdi vermiyor. Buradan bir Bitcoin isteği oluşturduğunuz zaman 6 saat içinde, en geç 6 saat içinde hesabınıza gelmiş oluyor. Ve My Account kısmına geldiğiniz zaman burada şu kırmızı olan sıfır yeri 10 dolar oluyor. Toplamda da mesela 22 dolar olacak benimki. Sizinki belki burada 30 vardır, 40 olacaktır. Bu şekilde arkadaşlar. Daha sonra buradan nedir? Paketinizi alabilirsiniz. İşte Buy Now derseniz buradan, daha sonra Atbaş derseniz buradan paketlerinizi alıp daha fazla kazanç sağlayabilirsiniz. Ben diğer açısından bir önceki ya da normal şeyimi göstereyim. Pozisyonlarımın ne kadar kazandırdığını göstereyim. Şu an yeni başladığım için fazla bir şey göstermeyecektir. Ama ileride buraya bakıp gülerek hatırlayabiliriz. Neler almışım? Bir paket almışım. Bana şu an 11 küsür kazandırmış. 10 dolar yaklaşmış, kendisini çıkaracak. 40 dolara paket almıştım. Yarısını çıkarmış. Ondan sonra bu şekilde. Bunlar da yeni aldığım paketlerdir. Aynı onun da bir güzel bir yatırım bekliyorum. Bakalım inşallah. Neyse arkadaşlar, benden bu kadar. Aklınıza takılan başka bir soru varsa veyahut da daha nasıl yapabiliriz derseniz bu şekilde yapabiliriz. Bitcoin'i de detaylı göstermemin amacı misal hani bu ödeme işlemcilerini bilmiyorsunuz. Benim hesabımda para var, işte ne kadar 500 lira var, 300 lira var. Ben bunu direkt siteye nasıl atabilirim derseniz Bitcoin çok güzel bir şey. BTC Türk sitesine bakalım. btcturk.com, evet. Bu siteye girerek üye olun. Paranızı buraya atın. Ondan sonra nedir? Bitcoin'den buradan oluşturup oradan çekip sitenize yatırım yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Kolay gelsin.